Tera halka arz tarihi ve detayları. Tera Yatırım Menkul Değerler Tera koduyla 15-16 Aralık tarihlerinde 10 TL fiyatla halka arz oluyor. Şirketin halka arz detayları yayınlandı. Tera Yatırım Menkul Değerler liderliğinde halka arz edecek şirketin Tera hangi bankalardan işlem göreceği, dağıtım yöntemi gibi tüm detaylar belli oldu. Tera Yatırım halka arzı ne zaman? 15-16 Aralık 2022 Perşembe Cuma olarak belirlendi. Tera Yatırım halka arz eşit mi oransal mı? Oransal dağıtım yöntemiyle gerçekleşecek. Tera Yatırım halka arz fiyatı nedir? 1 TL nominal değerli payın fiyatı 10 TL. Tera Yatırım halka arz kodu nedir? Şirket payları Tera kodu ile talep toplayarak Borsa İstanbul'da işlem görecek. Tera Yatırım halka arz büyüklüğü nedir? Tera Yatırım'a ait 15 milyon ve 1,5 milyon adet ek pay satışa sunulacak. Payların tamamının satışı gerçekleşmesi halinde halka arz büyüklüğü 165 milyon TL'ye ulaşacak. T1, T2 kullanılabilir mi? Halka arzda T1, T2 bakiyeler kullanılamaz. Tera Yatırım halka arz hangi bankalar ve aracı kurum? Aşağıdakiler üzerinden.
Anne ne konuşacağım kimi? Allah doğru konuşmamız nasıl?
Tera Yatırım halka arz borsada ne zaman işlem görecek? Resmi olarak halka arz sonuçlarının 19 Aralık'ta açıklanması öngörülürken şirket paylarının kesin olmamakla birlikte 23 Aralık'ta işlem görmesi bekleniyor. Tera Yatırım halka arz edilen paylar ne zaman hesaba geçer? Halka arzın son bulacağı 16 Aralık tarihinden sonra 3 iş günü içerisinde yatırım hesaplarında görülecek. Tera Yatırım halka arz sonrası hangi pazarda işlem görecek? Şirket Tera koduyla Borsa İstanbul ana pazarda işlem görmeye başlayacak.